2008-2009 UEFA Kupası finalinin ev sahibi Fenerbahçe Şükrü Saracoğlu Stadı'nın kuruluşu 20. yüzyılın ilk yıllarına dayanıyor. Bugün Fenerbahçe Şükrü Saracoğlu Stadı'nın bulunduğu yer 1900'lü yılların başında Papazın Çayırı olarak bilinirdi. Türkiye'deki ilk nizami futbol sahası olan tesis 1908 yılında Union Club adıyla anılmaya başlandı. Birinci Dünya Savaşı'nın ardından 1929 yılında ismi Fenerbahçe Stadı olarak değiştirilen sahanın dışarıyla ilişkisi 1931 yılında başlayan tribün inşaatıyla kesildi. Fenerbahçe Spor Kulübü 1933 yılında Şükrü Saracoğlu'nun çabalarıyla stadın bulunduğu 36.000 metrekarelik alanı satın aldı. Fenerbahçe böylece Türkiye'de stadının mülkiyetine sahip olan ilk spor kulübü oldu. Stadyumda zamanla tribünler genişletildi ve 1949 yılına gelindiğinde seyirci kapasitesi 25.000'e çıkarıldı. 1966-1982 yılları arasında yenilenen ve seyirci kapasitesi arttırılan Şükrü Saracoğlu Stadı için 1998 yılı milat oldu. O yıl göreve gelen Başkan Aziz Yıldırım önderliğindeki yönetim, dünya standartlarında dev ve modern bir stadyum projesi için düğmeye bastı. 1999-2000 sezonunda başlanan inşaat kapsamında önce sırayla iki kale arkası tribünü yıkıldı ve yeniden inşa edildi. 2000-2001 sezonuna başlarken Migros tribünü hizmete girdi ve stadyumun seyirci kapasitesi böylece 30 bine çıkmış oldu. Sezon devam ederken diğer kale arkası tribününün inşaatı da tamamlandı ve seyirci kapasitesi 42 bine yükseltildi. 6 Mayıs 2001'de oynanan Fenerbahçe-Galatasaray maçıyla hizmete giren o dönemki adıyla Telsim Tribünü, karşılaşmanın Türk futbolunda İstanbul'daki seyirci ve hasılat rekoru olarak da tarihe geçmesini sağladı.
Kale arkası tribünlerinin inşaatının ardından maraton tribüne geçildi. Futbol sezonu devam ederken de aralıksız süren inşaat Şubat ayında tamamlandı ve 16 Şubat 2002'deki Fenerbahçe Galatasaray maçı tamamen dolu tribünlere oynandı. Bu karşılaşmayı 50 binin üzerinde taraftar izledi. 2002-2003 sezonunun ilk yarısında kale arkası tribünlerinin üstü kapatıldı. 2005 yılının Mart ayında protokol tribününün de yer aldığı numaralı tribün yıkılarak yerine kısa sürede Fenerium tribünü inşa edildi ve stat kapasitesi yaklaşık 52 bine ulaştı. Stadın tüm tribünlerinin üstü kapatılırken kış ayları için ayrıca üstten ısıtma sistemi de kuruldu. Değişim her yönüyle sürdü. Fenerbahçe Şükrü Saracoğlu Stadı'nın soyunma odaları, Fenerbahçeli futbolcular ve misafir takım oyuncularına modern kamp merkezlerindeki tüm hizmetleri sunarken, hakem odaları da geniş bir alanda ihtiyaçları en üst düzeyde karşılayacak hale getirildi. Stat'taki 60 lüks loca sahiplerine stat ortamında temiz ve nezih bir mekanda maç izlemenin keyfini yaşatıyor. 2006 yılının ilk aylarında hizmete giren 1907 tribünü ise 1295 koltuğuna monte edilen modern ekranlarıyla futbol severlere hizmet veriyor. Stat içerisinde basın mensuplarına hizmet veren 155 koltuk kapasiteli İslam Çupi basın tribünü de medya çalışanlarının konforlu bir şekilde karşılaşmaları izlemesini sağlıyor. Fenerbahçe Şükrü Saracoğlu Stadı, Fenerbahçe Spor Kulübü'nün merkezi olma özelliğini de barındırıyor. Fenerbahçe Spor Kulübü ve Fenerbahçe Spor Kulübü Yüksek Divan Kurulu'nun yanı sıra Fenerium, Fenerbahçe Kart, Fenerbahçe Dergisi, Fenerbahçe Müzesi, Fenerbahçe İnternet Sitesi ve Fenerbahçe Televizyonu da stat içerisindeki modern alanlarda çalışıyor. Fenerbahçe Şükrü Saracoğlu Stadı'nda güvenlik 51'i hareketli 184 kamera tarafından kontrol ediliyor. Bu kameralar güçlü zoom özelliğinin yanı sıra fotoğraf da çekebiliyor. Bütün görüntüleri yetkililer tarafından arşivlenen kameraların kontrolleri de güvenlik kamerası kontrol merkezinden yapılıyor. Son olarak UEFA Kupası finali için yapılan hazırlıklar doğrultusunda yeni skorboardlarıyla çok daha modern bir görünüm kazanan Fenerbahçe Şükrü Saracoğlu Stadı'nda fiziksel engelliler için de yeni platform yapıldı. Tel örgülerin kaldırılmasıyla yeni bir anlayış yakalayan Fenerbahçe Şükrü Saracoğlu Stadı 20 Mayıs 2009 tarihindeki UEFA Kupası finaline tamamen hazır.